İ.C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu koşu oyununu bir daha oynayacağız, yani korku oyunu olan. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben hemen oyuna geçeceğim. Ve gördüğünüz gibi editörüm de yanımda yine. Hadi bakalım, let's go. Aa, aa. Bak, ikinci turunculu eşek. Sen Ceren misin? Şşş. İblis geliyor, kaç Ceren. Bir sürü ben. Çok hızlı toplandık. Toplandık. Ceren gitme oraya, geri gel. Ceren. Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Ya bu büyük yılandan çok rahatsız oluyorum. Evet. Bu böyle kırmızı oklar şey mi getiriyordu ya, neydi o? Tablo. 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 Takip edelim bakalım. Basma, hız basma. Canavar geldim, hız hız. Evet, tabloya getiriyor. Şimdi tabloyu deneyeceğiz. Enerjimin fullenmesini bekliyorum. O yolu bu sefer bitirmek istiyorum. Yani enerji bir fullensin. Hadi hayırlısı diyeceğiz. Ben geçen sona çok yaklaşmıştım. Ne yapmıştım? İlk bayağı bir yürümüştüm. Öyle yapacağım. Sonra da hıza basacağım. Hadi bakalım. Hadi bismillah diyelim. Bu sefer yapacağım, inanıyorum. Açıkçası inanmıyorum. Şimdi normal koşuyorum. Nasıl ya? Ya şu yerin ayarını bilen var mı? Bunu soracağım sadece. Çok gıcık oldum ya. Hadi aşağı atla gel. Hadi gel. Şu şeyin sesini sevmiyorum. Oğlum ses geliyor, yapmayın öyle şeyler. Bir şey olacak mı? Bir şey olacaksa size olsun ben. Oğlum bir şey diyor. Kesin bir şey olacak. Kaçın. Aklınız varsa kaçın, durmayın. Hayda, bu yola niye çektin o kardeşim? O gidiyordu yolunda lan. İyice çekti. Çekme çekme. Aynen.
Hemen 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 hemen. Yine kaldı koridorda. Canavar değişecek de o morlu gelmez. Her yer böyle mor sis yapan gelmesin. O beni çok geriyor ya. Böyle saklanıyorsun ama işte süresi olduğu için böyle. Çıktığın gibi de sıfırlayamıyor. Zeki değil yeterince. Bugün de hızı ne kullandım be. Bir dur ya. Bir yavaş kullan ya. Şimdi bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben hatırlatmamı yapayım çünkü iblis beni kovalıyor. Benim de aklım çıkıyor. Bu kadar insan toplandık. Dev yaratıklar bizi kovalasın diye. Sen geliyorsun sen biz. Bekledik. Sonra o yaratıklar bizi kovalamaya geldi. Uzaklaştılar. Sonra da onlar bizi kovalıyor işte öyle. Bir an yakından geçti ya. Hissettim. Hissettim. Bu arada bir dakika devirmişiz. Yapma yapma. Bak bağırırım yapma. Ay, nereden gelecek ki bu? Yapma yapma yapma. Oğlum niye koşuyorsun? Koşma. Anam. Çekil çekil. Vallahi seni döverim. Sen çekil. Çok korktum lan. Oh. Öldüm sandım. Öldüm sandım. Şu ayı da bırakın artık, bir işe yaramıyor. Aa, öldüm sandım. Her yer karanlık, ışık yok artık. Nerede bu yol? Ben tabloya gideceğim. Kırmızı okları da kaybettim. Nerede o tablo? Bir yerde mi? <laughs> Nasıl da biliyorum. Şimdi biraz. Ne oldu? Ne oldu? Canavar değişti değil mi? Sanki canavar cevap verecekmiş gibi de soruyorum ya. Neyse. Yapacağım. Bu sefer iki kişiyim. Koşarak başladım. Şimdi yürüyorum. Ne yaşayacağım acaba? Elim terledi ya. Yapma şunu ya. Çok korkuyorum. Hayatta olmaz. Ya. Denemiyorum. Al senin olsun koridor. Tepe tepe kullan. Ben denemiyorum kardeşim. Ben denemiyorum. Kaçıncı dakikada öldüm acaba? Abi, abi. Benim klonlarım var da turuncu eşeği göreniniz var mı asıl soru. Heh. Oğlum bir şey diyeyim, siz eşeği gördünüz mü? Eşeği göremiyorum kendisini de. Aslında ne kadar çok benziyor. Sen benziyorsun ama. Aa, sen değil misin? Hadi gel. Durma orada gel.
O oyundasın, niye gelmiyor peşimden? Oyunda olmadığına şüphelenmeye başlıyor. Oyundasın. Ben fotoğrafa falan gitmem daha. Tamam, doydum. Ya bir şey diyeceğim. Bu sürüngen olan değil. Ya bu yürüyor ya. Yani animatronik mi acaba? Bu yürüyor çünkü. Duyuyorum yani. Yürüyor. Haydi. Aldık başımıza belayı. Bir sürü ben. Yok yok. Sıkıntılı mısın sen? Niye geliyorsun? Şekilde şeyler yapma. Hız bittiği yerde öldü. Hız bittiği yerde öldü. O yüzden buraya kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Yarınlar yokmuş gibi kaçmayanı anlatırlar burada. Ben biraz böyle kalacağım. Yapma yapma yapma. Hareket etme, hareket etme. Bunu bilmiyorum yere girme. Aa kırmış. İki kişiyi kırmış. Gördünüz mü? Ceset oldu orası. İkisini kırdı. İki kişi öldü. Bak baka kaldı bu. Ölenlere baka kaldı bu. Ben de kaldım, rahat ol. Hatta kıpırdayamıyorum. İnme indi. Tamam. Geçti, ben editörü gördünüz mü? İşten kaytarıyor. Gelmiyor. Ayol editör gördün mü? Ayol editör nerede? Şu asansörden bir inmesin. Yaratık falan gelince kendini siper edecek bize ya, şimdi sürüngen. Unuttum. Oğlum her yerde koşuyor gibi nasıl oluyor lan bu iş? Evet. Freddy'nin kafası. Felipe'nin zıkkımı falan filan işte. Yeşil yerli bir fener var. Hiçbir işe yaramıyor. Söyleyeyim, hiçbir işe yaramıyor. Karanlık yerleri bir tık aydınlatabilir. Bu da bir işe yaramıyor. Yani aydınlanması bir şey değiştirmiyor. Oğlum ayıya gitmeyin, şey çıkmaz sokak orası. Orası sizi sıkıştırır, yakalar. Mahvolursunuz, mahv. Şimdi herkes koşuyor da yaratık kovaladığında staminanız bittiğinde ne olacak? Ben gitmiyorum oraya. Orada da değil. Aynen. Ey kardeş, geçmiş olsun, gitti. Bir kere temas etti, kaçış yok, gitti. Şişt, okul çocuğu gel buraya. Çantalı bu, gel buraya. Şişt, yürü okula. Ne işin var senin burada? Okul saatlerinde kaybol. Şişt, gel diyorum. Bak herif, kafana niye teneke geçirdin oğlum sen? Neydi, Viking mi sanıyorsun kendini? Okula yürü. İyi iyi, çok da karşılaşmadım yaratıkla, iyiyim. Sadece hafif böyle bir ter bastı.
Evet. İyiyiz, yapacağız. Bu sefer 3 dakika hayattayım. Ben milyon dakika, 10 dakika hayatta kalacağım. İnanıyorum kendime. Bir sersemlik yapmaz. Beni nereden gördün? Yapmazsam da deyince de yani. Tamam anladım, tamam anladım. Laf atmak babında yaptım da yani ayıp olur. Ya gelme ya. Seviyorlar. Neyse. Ben çok korktum. Ne bileyim, çıkmaz sokak sandım bir anda. <laughs> Tabii ki de yemeğin çok olduğu yeri tercih etti. Yani ben yırttım. Şu yola bakarken şuradan gelse aklım çıkar. Ya şunu da bile sınırsız saklanma olmalı ya. Ben oraya gittim çıkmam tabii ki de. Bir de bak 4 dakikadır hayattayım. Başaracağım. Bu sefer 10 dakika hayatta kalacağım. Ondan sonrası beni hiç bağlamaz. Ya böyle çok iyi sürede hayatta kalanlar var. Nasıl yapıyorlar bunu ya? Burayı yıkarım. Yıkmam. Şaka yaptım. Yıkmam. Yıkmam dedim ya, uzatma git işte. Şakadan da anlam. Evet. Gelmedi gibi. Ben burayı yıkarım. Ne demiştim? Yıkarım. Aynen. Şimdi ses hiç gelmiyor. Yer titriyor. Ben burayı yıkarım deyince korktu kaçtı, başka bir şey değil. Yeni bir karakter mi şey oldu? 5. dakikadan bir 5 dakika daha başarırsam hayatta kalmayı. Allah ekber. Allah ekber. O kim oğlum? Ana, Ceren gibi ağzı var. Ceren de böyle. Hayat yaşamak. O ne be, o yeni karakter. Ben onu daha önce görmedim. Kimsin oğlum sen? Bu arada Allah burayı yıkarım yani. Bilgin olsun. <laughs> Gitmişken laf atalım, bir şey olmaz. O kimdi be? Aa, yine yeniden bir yeni karakter gördük. Olur mu böyle şey? Yakınlarda değil, ses gelmiyor. Benim elime gittiği yerin arka yollarından gezersek bence gelmez. 5. dakikadayız. Haydi be, 10 dakika yapabileceğiz. Kafam asansör inmesin. Yaşamak istiyorum, daha çok gencim. Şu asansör ne kadar lanet bir şey. Yapma yapma yapma. Bu kadar çok yön seçeneği olan yollarda güvenmiyorum hiçbir şeye. Zahmet olacak ama şu asansör hani iner mi? İndirin şu asansör. He, oğlum sizi yedi ki. Bunlar öldüğü gibi yendi. Kamçı kamçı yaptı. Adam harbi geldi kamçı kamçı yaptı gitti la. Ne diyeyim, yaptı bana.
Gençler nasıl gidiyor hayat? 6. dakikamdayım. 10 dakika yapacağım. Bunu başaracağıma inanıyorum. Daha önce 10 dakika hiç hayatta kaldım mı bilmiyorum ama sanmıyorum kalmam. Abı, abı. Neredesin abı? Yapmayın ya hareketleri. Ya şimdi bir yedi olsa bu dakikadan niye göre ilerliyor belli değil. Yani normal dakikaya göre ilerlemiyor bence. Normal dakika bu kadar yavaş ilerleyen bir şey değil, değil mi kız? Değil yani. Diğer tarafta kamçı kamçı yapan bir yaratığımız var. Bir kamçı kamçı yapanımız eksikti. Neslihan'dan sonra o da geldi. Animatroniğimiz var. Freddy olabilir, bilmiyorum hangisi. Sonracığıma dört bacak var. Bir de değişik bir yaratık var. Her türlü kapıyı açırıyor. Kapan kaçıranı biliyorsunuz zaten. Gördüğünüz bir de kamçı kamçı yapan çıktı. Mükemmel ya. Mükemmel. Bu arada 7. dakikadayım. Yapacağım bunu, yapacağım. Yapamazsam şey yapmayız. Kız yürü. İki kişi. Gel iki kişi gezelim. Gel. Orada yaratık falan gelirse seni atarım ben. Gel. Gel gel. Sesime gel. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Şimdi. Gene hamçı hamçı yapan. Bu niye gitmedi? İyi hamçı hamçı yapan. İyi hamçı hamçı yapan. Kız kaçsana. Hamçı hamçı yapıyor, görmüyor musun? Şimdi kaçarsın işte. Hamçı hamçı yapıyor dedik sana. O bir mim mi, bir tip mi, nedir o bilmiyorum. Çok oyun güzel bir yere çıkmıyor gibi bak. Yapma. Gitme bence. Gençliğe yazık olur. Sen kimsin? Gördün mü hamçı hamçı yaratığı? Bak 8. dakikada 10. dakika yapalım şunu. Sonra yaratık değişir. Acayip koşan bir yaratık var. O geldi mi ölürüm. Öldüm mü de ölürüm yani. Öyle olur. Hani rakam gol aferin. Şimdi gençler. Ya bu oyun bu tarza sizi gerebiliyor. Korkutabiliyor. Sen bir şey mi diyeceksin? Sıkıntı yaşatabiliyor. Öyle. Ummadığında ben de kovalanıyorum. Tabii ki de pek hoş bir durum değil kovalanmak. Ama kovalanıyorum. Üstesinden geleceğim. 10 dakika, 9. dakikadayım. 10. dakikaya doğru yola çıktım. Geliyorum. Bir dakika olacak. 10. dakikanın üstüne çıkar mıyım bilmiyorum. İnşallah çıkarım. Çıkamazsam yapacak bir şey yok. Evet, devam edelim.
Yok mu şöyle durabileceğim yaratığın Aa, yüzü yok. Sıfatsız. Sıfatsız. Yüzü yok. Sıfatsız. Yüzün yok değil mi yüzüme bakmaya? Gel bakayım. Ha, yüzü yok vallahi. Yüzsüz. Gel hele. Yüzsüz. Bu da yamuk yürüyor. Çok mu sinirlisin? Çok mu sinirlendin sen? Ne oldu? Emziğin mi düştü? Kamçı kamçı. Oğlum kamçı kamçı. Kim? Kamçı kamçı geldi. İnşallah arkamdan gelmez. İnşallah inşallah. Kamçı kamçı diğerlere kadar zeki değil bence. Bu benim görüşüm. 10 dakika. Bu 10 dakikanın şerefine bir beğeni alırım ve yorumlara 10 dakika yazalım. Yeni istediğiniz süreyi de yazınız lütfen. Hadi bakalım. Başardım mı? Başaracağımı başardım. Adam değilsin. Net söylüyorum, adam değilsin. Şunu görüşüm ve bir göt oluşum var ya, nereden gidiyor? Ne oldu? Biri kırıldı. Allah kamçı kamçı. Aa, Squid Game üçlüsü gel hele. Şşş. Bütün kızlar toplandık. Ya sen tek kişisin, arkana şey yapmışsın. O ne ya? Nereden çıktı o? Squid Game üçlüsü diyeceğim ben ona. Squid Game üçlüsü. Yaratık değişti. 11. dakikayı unutmayın. Bundan öteye gidebileceğimizi sanmıyorum çünkü. Bu yaratık. Bana karşı bir şansım yok. Dermiş ama dayatıyor. Bir göreyim de ondan sonra konuşalım bu işi. Vallahi. İyi de gibiyiz yani. İyi de hayatta kaldık. 12. dakikaya gireriz bence. Her yerden çıkma. 12. dakikaya gireriz bence de. Oklar takip edelim. Biz yine tabloyu derler. Ne yapıyorsun bu ay ya? Bir şey yaramıyor ki. Ha, 3 kişi toplandılar, beni araya alıyorlar. Yakışık aldı mı? Trene basınca da bile ses çıkarıyor. Çıkmaz sokakta yakalanmayın. Bu sefer hangi yaratık bizi kovalıyor bilmiyorum ama zor yani. Bak biri takılmış. İnternetten dolayı oyundan düşüyor olabilir. Oğlum ne oldu ya? Ne kadar benziyor benim editör. Benim editörün gerçek tipi. Gene mi sen Neslo? 17 dakikadan gene öldürecek beni. Ant işte. Sırayı bozdu. Gel beni öldürmeye ant olduğu için. <laughs> Hayır.
Bak bak bana geliyor, gördünüz mü? Başka yöne gitmedi. 12 dakikadır hayattayım. Çözdüm ya ben bu işi. Ben bu işi çözdüm. Sadece o mor yer kaplanmasın. Ben iyiyim. Hayatta kalabiliyorum bence. Bence. Oğlum niye lan? Neden ya? Sebep ya. Niye oğlum? Niye? Niye ben bir şey dedim mi? Yokum ki, ben duvarım. Ben yokum. Hiç var olmadım. Ben bir duvarım. Ben bir duvarım. Kale bodurum. Ben kale bodurum. Kale bodur. Tut şunun ucunu düşeyelim abi. Evet. Kimsecikler de yok. Oğlum bir git, o tip ne ya? Kaybol ya. İşin gücün yok mu senin oğlum? Git. Git. Kaybol. Şimdi asansörün olduğu noktaya geri gelmiş. Gençler, bir oyuncu kitlemiz değişmiş. Bir de buradan gidelim. Gelen giden yoktur inşallah. Gelenimiz gidenimiz çok olmasın. Lüzum yok. Kalabalığa gerek yok. Şuradan bir gidelim. Bu yine bizi muhtemel tabloya yönlendirecek. O zaman son kez bir tabloda yine şansımızı deneriz. Olmuyorsa olmuyor deriz. Daha buradan nereye gideceğim? Böyle gideceğim tabii. Şimdi nereye gideceğim? Zıkkım tablo nerede? Beni bu yılan öldürmeden bak 14. dakikadayım, bence 15'te olacak. Bundan ötesi benden çıkmaz. Çünkü yaratık da değişiyor. Yaratık değiştikçe her yaratık daha çok korunmuş. Yine buraya geldim. Buraya geldim. Ama buradan bir şey göstermiyorsun ki neye göre gideceğim? Sanırım buradan döndük mü tablo. Son kez bu tabloyu deneyeceğim. Deneyeceğim yani öyle. Hızım da full. Hadi bakalım. Koşuyor bu arada. Bir şey koşuyor. Değişmiş. O koşmazdı biliyorsun. Biliyorsunuz o koşmazdı. Bir de böyle koşmayı deneyeyim. Belki bakılınca rahatsız oluyordur yani. Olabilir. Çeşit çeşit insan var. Çeşit çeşit de canavar vardır belki. Deneyelim. Yüzüm parlıyor. Siz yüzüm parlamasına takılmayın. Işık çok vuruyor. Ben arkama bakıyorum şu an. Ya. Uf, tamam tamam bir şey yokmuş. Korktum ama. Ama korktum ama çarpmayacağım. Arkaya bakarak koşmak mı gerekiyormuş acaba, anlamadım ki. Yapacağız bunu Leto.
Duvarda da yazılar var da öyle durup bir bakılabilecek gibi değil. Çünkü genelde milim milim bitiremiyorsun. Duyuyor musunuz? Hayda. Daha o görünmüyor ya. He? Daha görünmüyor. Kaçarız bence. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Gelecek. Buranın bir gizemi, buranın bir sırrı var. Çözemedim ya. Kamçı kamçı var mıydı ya? Bir önceki videoya bakmam lazım. Göstermiştim bu tabloyu muhakkak. Kamçı kamçı var mıydı ona bakacağım. Allah, oranın bir sırrı var. Darlandım ya. Ama eğer siz çözdüyseniz bana bunu yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hoşça kalın.